Herkese hayırlı günler. E, fayans araları, derz aralarını beyazlatmak için yeni bir yöntem keşfettim. Tabi isteyen uygulayabilir. Benim yöntemim böyle. E, öncelikle şöyle göstereyim. Yaptığım yerler, şu araları yapacağım. Ve yapmadığım yerler. Bakın, yapmadığım yerler. Önce bant çekiyorum. Sonra akrilik akrilik beyaz boya kullanıyorum. Şöyle kullanıyorum burada. Bu şöyle elime alıyorum. Ve çektiğim bandın olduğu yere şöyle uyguluyorum. Tam bastırmadan. Ve sonrasında uyguladıktan sonra üstüne, bakın şurada da görüyorsunuz zaten, Japon yapıştırıcıyla bir nevi cam koruma, seramik koruma tarzında bir koruma yapmış gibi oluyorum. Tekrar göstereyim size. Şu an elimde yok mesela. Şöyle açıktan göstereyim. Alıyorum. Aldım elime. Biraz zahmetli ama şöyle bastırmadan hepsini yapıyorum. Yaptıktan sonra bantları çekiyorum. Akrilik zaten beyaz, ee, çabuk kuruyan bir boya. Kuruduktan sonra üzerine Japon'u kesip, tabi sıkması zahmetli olduğu için kendisi de zamanla akma yapıyor. Yani <clears throat> parmağınız uyuşabilir sıkarken bunu, çünkü sıkması zor. Kestikten sonra şöyle tam dibe doğru keserken, kestikten sonra şöyle göstereyim. Tam şuradan şuradan kesiyorum ve hafifçe sıkıyorum. Şöyle ileri geri yapıyorum, yani göstereyim. Yaptık diyelim. Şöyle akriliği akriliğin üstüne şöyle yavaşça sıkarak Bakın zaten yaptığım yerlerde Japonların izleri belli. Parlıyor. Yani bunu yapmamdaki amaç ee, tozlanmadan sonra akrilik belki zamanla gider diye Japonla buna cam seramik özelliği katmaya çalışıyorum. Yani yıkandığı zaman çabuk temizlenir ve kir tutmaz. Ayrıca ekstra bir derz arasında bir e, dayanıklılık sağlar. Yani suyun geçmesini önler. Bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Bundan sonraki işte aylarda tekrar bir çekim yapacağım. Çekimden sonraki e, olayı size göstermeye çalışacağım. Hayırlı günler.